Çocuklar için arabalar.
Hmm. Peki peki. Bu mu ya da bu mu?
Bayimiz sadece en iyi araba modellerini satar. Spor araba, gezinti arabası, arazi arabası.
Bravo. Bilemedim hangisini seçeceğimi.
Eğer iki kişilik bir araba alacaksan, iki kişi de eşit faydalanmalı.
Peki kalabalık bir aile ise ne olacak? Nasıl arabaya sığacaklar?
Öyle, haklısın Nick.
Toplu olarak tek bir araba ile seyahat etmek gerçekten mümkün mü?
Tabii ki de mümkün.